Herkese merhaba. Bu videoda sizlere 2023 yapımı efsane bir serinin son bölümünden bahsedeceğim. Testere 10. Kişiye göre değişir tabii ama ben ilk filmin tadında bir Testere 10 izlemedim. Birçoğunuzun bildiği gibi ilk film gerilim ve polisiye türünün ağırlıkta olduğu bir filmdi. Testere serisi ikinci filmden sonra kendine has bir korku türüne dönüşmeye başladı. Diğer filmlerde neredeyse bütün kurbanların tek başlarına bilinmeyen bir yerde gözlerini açmaları, genellikle katilden uzak bir mücadeleye girişmeleri seriye bir yandan da gizem katarken katil kim olduğunu bildiğimiz halde bu filmde ise John ve yardımcılarını sürekli kurbanların yanında görmek gizemin biraz daha uzaklaşmasına neden olmuş. Bu bölüm birinci ve ikinci bölümler arasında olup bitenleri gözler önüne serse de Amanda'nın o dönemdeki halini aramıyor değil. Geriye dönük bir seri olmasına rağmen daha yaş almış bir Amanda olmamış gibi geldi bana. Beyin kanseri bitkin bir hasta olan John Kramer'ın görüntüsü ise beni rahatsız etmedi. Her zamanki alışık olduğumuz beynimizin yanmasına neden olan tuzak sahneleri ise sanki diğer bölümlere göre çok da fazla fark atmadı gibi geldi bana. Katilin tarafında olacağınız ilginç bir film sizi bekliyor olacak. Şimdi size biraz filmin konusundan bahsedeyim. Hasta ve umutsuz John deneysel ve riskli bir ameliyat için Meksika'ya yola çıkar. Oysa kanser hastalığının tedavisi için girmiş olduğu bu ameliyat tamamen düzmecedir. En savunmasız halinde dolandırılmıştır. Yepyeni amacıyla en iyi yaptığı işe geri döner. Kendisini dolandıran sahtekarları benzersiz, delice ve usta işi tuzaklarıyla sınamaya başlar. Korku filmlerini seviyorsan ve yeni filmler keşfetmek istiyorsan beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki film anlatımında buluşuncaya kadar korkuyla kal.
Seçim senin.